Erzincan İliç'te Çöpler Altın Madeni'nde toprak kayması meydana geldi. Arama kurtarma çalışmaları sürerken korkunç bir iddia ortaya atıldı. Siyanür sızma tehlikesi nedeniyle bölgedeki görevliler alarma geçti. Öte yandan ortaya çıkan yeni görüntüler felaketin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Anagold Madencilik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin iki bin on yılı Aralık ayından beri altın üretimi yaptığı çöpler maden sahasında çıkarılıp istiflenen toprak dün öğlen saatlerinde kaydı. Yaklaşık on milyon metreküp toprak saniyede on metre hızla sekiz yüz metrelik bir alana yayıldı. İlk belirlemelere göre dokuz işçi toprak altında kaldı. Arama kurtarma çalışmaları halen sürüyor. Toprak altında kalan işçileri bulma çalışmaları sürerken saha sorumlusunun da aralarında bulunduğu dört kişi gözaltına alındı. Erzincan'da madendeki toprak kaymasıyla ilgili yürütülen soruşturmada firma sorumlusu üç kişi daha gözaltına alındı. Gözaltı sayısı yediye yükseldi. Erzincan'daki enkaz altında bulunan dokuz işçiye ulaşmak için ekiplerin arama kurtarma çalışması aralıksız devam ediyor. Arama kurtarma çalışmaları kapsamında AFAD ekipleri tek sıra halinde ellerine aldıkları demir çubuklarla sondalama yöntemi kullanarak toprak altındaki işçilere ulaşmaya çalışıyor.
Peki yetkililer siyanür sızma konusunda hangi açıklamalarda bulundu?
Siyanür sızma iddiaları ile ilgili soruyu da yanıtlayan Bakan Yerlikaya, Çevre Bakanlığımız dün ve bugün alınan numunelerden tahlillerini yaptı. Sürecin aydınlatılması ile ilgili de bakanlarımız açıklamalarını yapıyor. Bir ihlal var yok meselesinin izahı ile ilgili idari ve adli soruşturma devam ediyor. Daha üzerinde yirmi dört saat olmayan bir meseleyle ilgili cevap alacaksınız. Bunların her biri açıklanacak, şu an için dört gözaltı var şeklinde konuştu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ilk andan itibaren Sabırlı ve Çöpler Dereleri ve Fırat Nehri boyunca belirlenmiş noktalardan rutin olarak anlık numuneler alınmaya başlanmış ve takibi yapılmaktadır. Şu an için bir kirlilik tespit edilmemiştir denildi.
Siyanürün neden bu kadar tehlikeli olduğundan ve hangi boyutlara ulaşabileceğinden kısaca bahsedelim.
Siyanür zehirli bir kimyasaldır. Nehirlere ve akarsulara karıştığı zaman içme suyunu etkiler ve canlılarda zehirlenmeye sebep olabilir. Bu durum bölgedeki flora ve faunaya zarar verebilir. Siyanür insan sağlığı için de çok tehlikelidir. Siyanürle temas, cilt tahrişi, solunum problemleri ve hatta ölüme yol açabilir. Erzincan'da da böyle bir tehlike ihtimali oluştuğu için bölgede görevli olan personeller detaylı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor.
Temennimiz arama kurtarma çalışmalarının bir an önce olumlu sonuçlanması. Siz de bu olayla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.